SAMP T, daha büyük ve ağır menzil, SAMP T, en uzun menzil, NASAMS, orta menzil, plus A komuta kontrol, GÜRZ yüz elli, Pantsir, BİHO, kısa orta menzil, katmanlı savunma, Pantsir, top plus füze kombini, NASAMS, füze plus A bağlantısı GÜRZ yüz elli, sensör plus fırlatma kombini. Yeni nesil, Türkiye'nin GÜRZ yüz elli gibi mobil hava savunma sistemleri, tıpkı yerli SİHA'lar gibi sahada esnek, hızlı cevap verebilen ve kolay entegre edilebilen sistemler olarak tasarlanıyor. Bu, birliğin yanında hareket eden ve değişen tehditlere aynı hızla cevap verebilen bir hava savunma yaklaşımı demektir. Türkiye'nin bu alandaki çalışmaları, mobil hava savunma ağlarını genişleten ve otomatik hedef takibi yapan yerli sistemlerin sayısını artırmaya yönelik. Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'nin GÜRZ yüz elli mobil hava savunma sistemi ile dünya çapında bilinen mobil A D sistemlerini karşılaştırdık. Sizin favori sisteminiz hangisi?